Herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz videolarda sayfalar arasında geçiş işleminin nasıl yapıldığını öğrenmiştik. Şimdi bu videoda ise sayfalar arasında geçiş yaparken veri transferini nasıl sağlarız, bunu öğrenelim. Şimdi ne yapalım uygulamamızda? Ee, birinci sayfadan ikinci sayfaya geçiş yaparken kullanıcının e, ismini ve yaşını gönderelim ikinci sayfaya. Şimdi bu verileri ikinci sayfaya göndereceğimiz için bu ikinci sayfanın şu route kısmına gelip şuraya artı ve tırnak işareti koyuyorum. Soru işareti, name, süslü parantez aç kapa, buraya da name dedim. Şimdi bu tabi şuraya da eşittir gelecek. Bu benim e, name değişkenimi ifade ediyor. Bir de buraya age koyacağız. Bunu koymak için de gemici düğümü koyacağız. Age eşit süslü parantez aç kapa age. Burada da yaşı tanımladım. İlk koyduğum değişkenin başına soru işareti, sonrakilerde ise gemici düğümü koyuyoruz. Yani şuraya bir tane daha koysaydım. Ee, buraya da ne koyalım? Mesela last name koyalım. Buraya da gemici düğümü koyardım. İşte last name derdim. Yine eşittir. Süslü parantez aç kapa. Buraya da last name şeklinde devam ettirirdim. Şimdi şu last name'de işimiz yok. Bunu buradan kaldıralım. Şimdi şu e, tırnak işaretinin dışına çıkıp virgül koyup bir alt satıra geçtim. Burada arguments oluşturacağız. Şöyle arguments ve burada bir list of oluşturacağız. Bu list of'un içine gelip burada now argument çağıracağım. Bu now argument'ın içerisinde bir isim gireceğim. Bu isim şu yukarıda oluşturduğum, yani şu name ve age olacak. E, ilk now argument'ta name'i çağıracağım. Şu şekilde name dedim. Ve e, şu parantezin sonuna gelip burada süslü parantezlerimi açtım. Şimdi bu süslü parantezlerin içerisinde de bu e, name değişkeninin tipini belirteceğim. String, e, long, integer şeklinde. Bunun için e, type eşit now type nokta, buradan istediğimizi seçebiliriz. Bu name'in türü string olduğu için now type nokta string type'ı seçeceğim. Ve burada bu değerin default value'sunu da seçebiliriz. Yani herhangi bir değer yollanmazsa bu default value yollansın diyebiliriz. İşte isim yok yazdırabiliriz. Ardından bunu kopyalayacağım. Bu yapının aynısını age için oluşturacağım. Şuraya age diyeceğim. Ee, bunun type'ı tabi integer olacak. Integer type dedim. Şuraya da e, sıfır girsin.
Şimdi nav argumentlarımızı da oluşturduk. Şimdi ikinci sayfaya gelelim ve bu değişkenleri ikinci sayfanın constructor'ında şurada tanımlayalım. Name türü string olacak ve bir tane de age olacak. Bunun türü de integer olacak. Ve bunları şurada ekrana yazdıralım. Şöyle iki tane text çağıralım. İlk text'in içerisine name'i yazdıralım. İkinci text'in içerisine de age'i yazdıralım. Tabi bu age integer olacağı için bunu string'e dönüştürmemiz gerek. ToString diyerek string'e dönüştürdük. Şimdi main activity'ye geri dönelim. Burada bize hata verdi. Şimdi bu hatayı çözeceğiz. Burada iki tane değişken tanımlayacağız. Bir tanesi name olacak. It deyip bunu alabiliriz. It nokta argument soru işareti nokta. Ee, burada işte name'in türü string olacağı için get string diyeceğim. Ve bu name'in etiketini alacağım. Yani şu name'i gelip şuraya yapıştıracağım. Ve şurada iki tane de ünlem koyacağım ki e, bunu nullable yapıdan kurtarabileyim. Aynısını age için de yapacağım. Şöyle it nokta argument soru işareti nokta. Buradaki tek fark şu olacak. Bunun türü integer olduğu için burada get string değil de get int diyeceğim ve yine bunun etiketini yazacağım ve şu şekilde nullable yapıdan kurtaracağım. Ardından bu değişkenleri şuradaki constructor'ın içerisine vereceğim ki e, ikinci sayfaya gönderilmiş olsun bu değişkenler. Name ve age'i verdim. Şimdi işimiz henüz daha bitmedi. Şuradaki yapıyı kopyalıyorum. C T R L C dedim ve birinci sayfaya geliyorum. Çünkü biz geçiş işlemini birinci sayfadan ikinci sayfaya doğru yapacağız ya. Birinci sayfanın şu Nav Controller Navigate kısmında şuraya artı tırnak açıp az önce kopyaladığım yapıyı bu tırnak işaretinin içerisine yapıştıracağım. Burada şu süslü parantezlerin olduğu kısımda göndereceğimiz değişkenleri tanımlayacağız. Mesela ben burada kendi ismimi göndereyim. Şu süslü parantezi kaldırabilirim. Tunahan diyorum. Şurada da yaşı göndereceğiz. Yaşı göndermek için şöyle yirmi girelim mesela. Ee, şu süslü parantez kalabilir. Bunun başına dolar işareti koyalım ki bunun e, string bir yapı olmadığını anlasın ki anladı zaten, hemen turuncu yandı. Dolar işareti ve süslü parantez. Şimdi ben diğer sayfaya geçiş yaptığımda Tunahan'ı ve yirmiyi gönderecektir oraya. E, bu işlemi şöyle de yapabiliriz değişkeni atayıp val eşit işte val şöyle name diyelim değişkene ve bu name benim ismimi tutsun.
Age tanımlayalım bir de. Eşit. Bu da yaşı tutsun. Gelelim buraya. Az önceki e, dolar süslü parantezi çağırdım ve buraya name dedim. Burada dolar süslü parantezi zaten vardı. Buraya da age'i koydum. Şimdi ne yapacak? Tunahan'ı ve yirmiyi e, diğer sayfaya gönderecek. Burada bunları almıştık zaten. Alıp tekstlere yazdırmıştık. Şimdi yapımızı çalıştırabiliriz. Evet, uygulama açıldı. İlerle diyorum ve e, ikinci sayfaya Tunahan ve yirmiyi yazdırdığını görmüş olduk. Evet, sayfalar arası veri transfer işlemi de bu şekildeydi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.